%1.76 artı bir fiyatlamayla endeks haftanın ikinci işlem gününe başladı. Dünkü yükselişler sonrası açılışta 9462 puan seviyesini görüyoruz. Viop'ta %2'nin üzerinde alımlar var. Spot'ta %1.76'lık yükselişi görüyoruz. Bankacılık endeksi 12.983 puan seviyesinde %3.15 artıda. Sanayi endeksi %1 primli. Turizmde yükseliş var. Gayrimenkul, spor ve teknolojide artı tarafta. Bilişimde %2'lik alım söz konusu. İnşaat %1.61 artıda. Kimya, madencilik, sigortacılık ve gıdada da yükseliş var. Endeks %1.76 yükseliyor ve bu alımlar tüm sektörlere sirayet etmiş gibi görünüyor. Nasıl buldunuz açılışı?
Evet, açılışta olumlu havanın devamını gözlemliyoruz. Burada özellikle dün kapanış saatlerine denk gelen Cumhurbaşkanı tarafından yapılan ekonomik program devam edecektir açıklamasının da etkili olduğunu tahmin ediyorum açıkçası. Burada çünkü az önce bahsettiğim politikalar ne olacak, kur, faiz ne olacak sorusuna dair önemli bir açıklık getiren bir gelişme oldu burada. En olumlu senaryo borsa için yani bu çalkantı döneminde hafif bir darbe yemiş olup aynen yoluna devam etmesi. İşte yani enflasyon düşüşünün işte bir miktar ötelenmiş olup belki işte faizin 2,5 puan kadar yılı beklenene göre yukarıda kapatması, kurun da yine beklenene göre yaklaşık %2,5 yukarıda bir seviyede yılı kapatması borsa için hani bu şok ortamını en olumlu şekilde atlatma senaryosu olur. Tabii fiyatlar da böyle %20-30 düştükten sonra tekrardan potansiyeller ciddi seviyelere ulaşmış oluyor. Tabii ki bu iyi senaryo için geçerli. Piyasada bunun devam edebileceği düşüncesiyle alım yönüne geçti. Az önce dediğim gibi varlık fonu tarafından da muhtemel olan alımların piyasayı desteklemeye yeterli olabildiğine inanç oluşabildiği noktada piyasada satım yönünden alım yönüne geçip buradaki etkiyi büyütme noktasına getirebilir. O yüzden dediğim gibi yine oynaklığa karşı, gün içi volatiliteye karşı çok dikkatli olmak lazım. Özellikle işte bugüne kadar pozisyon değiştirilmediyse, yani bu şokla karşılaşılmadan önce hisse anlamında veya hisse ağırlığı anlamında pozisyon değiştirilmediyse şimdiden sonra pek hareket etmenin anlamlı olduğunu düşünmüyorum. Yatay anlamda, yani hisse senetlerini değiştirme anlamında hareket edilebilir. Bunu her zaman öneririz. Özellikle çok sert şokların arkasından, çok sert geri çekimler olup arkasından belki konjonktürün ve şartların hisse senetleri için, şirketler için değişebildiği ortamlarda birini satıp diğerine geçmeyi kârda olunmasa bile biz tavsiye ediyoruz. Bu çünkü yani yağmur yağıp her yerin ıslandığı noktada eğer ki birilerinin daha avantajlı olup diğerlerinin daha dezavantajlı olduğu bir noktaya evrilecekse piyasa, burada yatay geçişleri yapmak gelecek için daha karlı oluyor. Ama şu an için bunu yapmak da o kadar kolay değil. İlk etapta dediğim gibi bankalar biraz daha eski pozitifliğini korumuyor gibi bir görünüm var. GYO'larda biraz hakkından fazla zarar gerçekleştiğini düşünüyorum. Biraz işte Faizin yüksek kalması ve kurun yükselmesiyle telekomünikasyonların eski pozitifliği biraz hasar görmüş olabilir. Ama bunun dışında havacılık tarafı pozitif zaten ayrışıyor. Savunma tarafı hala güçlü kalmaya devam ediyor. Ana sektörlerimizde işte hikayesi bozulmayan ve olduğu gibi devam eden şirketlerimiz var. Yine işte kurla enflasyona makro alakası olmayan sağlık tarafı da aynen performansını finansal anlamda devam edecektir diye tahmin ediyorum.
Bugün yine yükselişin olduğu bir gün mü olur peki?
Evet, güne yükselişte başladık zaten. Dediğim gibi böyle çok net bir şekilde geri çekimlere izin verilmemeye çalışıldığı bir piyasa görebiliriz. Gün içinde geri çekimler olabilir. Ya onun altını çizmek istiyorum. Çünkü burada iki taraflı baskı olduğu noktada böyle pürüzsüz bir şekilde ilerleyemeyebiliyor piyasa. Ama böyle 10.000 civarında dengelenme hedef olabilir burada. O şekilde değerlendiriyorum. Tabii ki işte öngöremediğimiz bir haber akışı veya yeni bir düzenleme bu beklentilerimizi revize etmemize sebep olabilir. Ama aynı zamanda madalyonun pozitif tarafında da yine ekonomi yönetiminden ve Merkez Bankası tarafından programın sağlamlığını perçinleyebilecek bir adım atılmasında da atıldığı takdirde de bahsettiğiniz gibi güçlü pozitif bir borsa görme ihtimalimiz de tabii ki hala masada.
Oğuzhan Bey, teşekkür ederiz değerlendirmeleriniz için.